yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beşten merhaba. İlber Ortaylı'yı sever misiniz bilmiyorum. Tarihçiliğine bir şey diyemem ama hoca biraz kibirli bir adam. Ekrem İmamoğlu'yla alakalı söyledikleri sebebiyle Hürriyet'teki köşesinde dün bir yazı kaleme almak zorunda kalmış. Belli ki rahatsız olmuş. O yazının yazılmasının sebebi şu sözler.
Ekrem Bey'in başarılı olduğu bir süreç var mı?
Hangi Ekrem Bey?
Ekrem İmamoğlu'nun.
Ekrem Bey'i görmedim ki İmamoğlu'nu belediye başkanı olarak, yani önce şeyle uğraştı. Partinin kendi kuruluşuyla. İstanbul, İstanbulluların işi olması lazım.
Ekrem İmamoğlu on dokuz Mart operasyonundan önce diploması iptal edilerek Cumhurbaşkanı yarışından düşürüldü. Siyasi bir operasyona maruz bırakıldı ve şu anda cezaevinde tutuklu durumda bulunuyor. Böyle birisi için bu eleştirileri yapınca, böyle söyleyince İlber Ortaylı e, Hürriyet gazetesinde şu satırları yazmak zorunda kalmış, şöyle diyor. Geçenlerde yapılan bir röportajda gazetecinin birinin bana göre pek de dürüst olmayan bir yol izleyerek kısa soru cevaplarla peşin hükümler ortaya çıkarmasını doğru bulmadım. Dostlarımın aracılığıyla kabul ettiğim bu teklifi anlaşılan daha dikkatli değerlendirmem gerekirmiş. Kaldı ki gazetecinin partili olması tasvip ettiğim bir durum değildir diyor. Adem Metan'a söylüyor bunu. Onun YouTube kanalında bir röportaj vermişti. Adem Metan YouTube içerik üreticisi. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne de yakın bir isim. Yani kimlerle röportaj yaptığına, hangi soruları sorduğuna, aldığı tutumlara falan bakınca bunu net olarak zaten görüyorsunuz Adem Metan için. Fakat hoca şimdi anlamış onun Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yakın bir isim olduğunu. Bir de ben baktım Ekrem İmamoğlu faslına nasıl gelinmiş bu röportaj içerisinde diye. Mesela İmamoğlu'ndan önce Kadir Topbaş'ın da iyi bir belediye başkanı olmadığını söylüyor İlber Ortaylı. İyi tarafları vardı diyor ama peşinden İmamoğlu'nu sorunca Adem Metan bu dinlediğimiz lafları ediyor. Sonra isim vermeden Erdoğan'ı da eleştiriyor. O da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmıştı. İlber Hoca diyor ki işte bugün diyor gökdelenlerden şikayet edenler diyor vaktiyle diyor işte onların zamanında oldu bu işler falan diyerek lafı Erdoğan'a getiriyor. Hani Erdoğan İstanbul'a sahip çıkamadık yatay mimari falan diye bazen öz eleştiri yapıyor ya, isim vermeden onu da eleştiriyor. Şimdi yani Adem Metan'ı tanımıyorum etmiyorum. Gazeteciliği konusunda da çok takip etmediğim için bir şey diyemem. Ee, iktidara yakın olması da mevcut halde benim için eleştirilecek bir şeydir kategorik olarak ama yani öyle İlber Hoca'ya kumpas kurma, lafı oraya getirme falan niyetinin ne olduğunu da bilemem ama verili duruma baktığınız vakit, röportajı izlediğiniz vakit hiç de öyle bir durum yok. Kibir kötü bir şey. Hakikaten kibir kötü bir şey. Sonra bu yazıları yazıp özür dilemek zorunda kalabiliyorsunuz. Ahmet Hakan, İlber Hoca'nın Hürriyet yazdığı Hürriyet Gazetesi'nin yayın yönetmeni ve o da aynı gün başka bir sayfada bu uçak gazetecilerinin ifşa olması meselesini yazmış. Mevzu şu. Faruk Bildirici, medya ombudsmanı, gazeteci, e, Erdoğan'ın Amerika dönüşü uçakta sorulara verdiği yanıtın deşifresi paylaşıldıktan sonra, haber olduktan sonra bir paylaşım yaptı Twitter hesabında. Dedi ki, bana dedi evvelden Erdoğan'a yöneltilecek soruların listesi gelmişti. Hatta altında o soruları kimlerin soracağının da isimleri yazıyordu tek tek. Röportaj yayınlanınca kontrol ettim, bana gelen liste doğruymuş. Aynı soruları sordular Erdoğan'a dedi. Bana gelen listedeki motamot aynı cümlelerle aynı sorular sorulmuş dedi. Yani uçak gazeteciliğinin nasıl çalıştığı ifşa edilmiş oldu Faruk Bildirici tarafından. Bu zaten bizim bildiğimiz bir şeydi. Gazetecilerin bildiği bir şeydi. Yani uçakta sorular önceden belirleniyor. Erdoğan'ın önüne bir takım notlar konuluyor. O sorular Erdoğan'a yöneltiliyor. Erdoğan da cevapları o kartlardan okuyor. Sonra soru cevap kısmı deşifre ediliyor. Metin çıkarılıyor. Metin tekrar İletişim Başkanlığı tarafından kontrol ediliyor. Daha evvel Erdoğan'ın verdiği kimi yanıtların, kimi cümlelerin de o metinden çıkarıldığını gördük. Önce bir metin geldi, sonra o metin iptal edildi, yeni bir metin gönderildi falan, bunları da gördük. Yani Erdoğan'a da sansür uygulanabiliyor İletişim Başkanlığı tarafından. Kontrol yapıldıktan sonra da gazetecilere gönderiliyor, sonra yayınlanıyor. Bu zaten bildiğimiz bir şeydi. Fakat Faruk Bildirici'nin yaptığı paylaşım malumun ilamı oldu. Bunu faş etti, bunu delillendirmiş oldu. Ahmet Hakan işte buna ilişkin bir yazı yazdı. Ahmet Hakan da uçakta bulunan gazetecilerden bir tanesi ve Erdoğan'a soru soranlardan bir tanesi. Altında yazıyor. Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni falan diye işte her neyse. Ahmet Hakan'ın meseleye bakışı şu. Yine aynı terane, yine aynı ayıp, yine aynı yalan demiş yazıya böyle bir başlık atmış. Sorular diyor tekrar olabilir diye, tekerrür edebilir diye diyor bunun önüne geçmek için. Biz diyor sormak istediğimiz soruları İletişim Başkanlığı'na gönderiyoruz diyor. İletişim Başkanlığı da bunları e, tekrar olanları, mükerrer eden olanları ayıklıyor diyor ve tekrar bize gönderiyor diyor. Ve işte hani sorular bir şeyden e, geçirilmiş oluyor diyor. E, mükerrerlik kontrolünden geçirilmiş oluyor diyor. Ahmet Hakan'ın anlattığı bu. Sanki orada soru soracak gazeteci aklındaki sorunun kendisinden evvel başka bir gazeteci tarafından sorulduğunu fark etmeyecek. Yani gazeteciler sorunun mükerrer olmaması için orada kendileri bir önlem alamayacakmış gibi anlatıyor. Sanki gazeteciler sağırmış gibi anlatıyor Ahmet Hakan yazısında. Hayır, öyle olmuyor. Mesela işte zaten ne sorduklarından da belli mesele. Mes- e, mesele. Rubio'yu sormamışlar mesela. Rubio adeta yalvarıyorlar demeye getirdi Trump'tan randevu alabilmek için Türkiye tarafına.
Bunu sormamışlar, bu sözlere ne diyorsunuz diye. Ee, Amerikan Büyükelçisi Barak'ın meşruiyet vereceğiz biz Erdoğan'a laflarını sormamışlar. Bu büyükelçi ne demek istiyor efendim dememişler. Görüşmeden işte somut sonuç, yani F on altılarla ilgili, F otuz beşlerle ilgili, S dört yüzler, caatsa yaptırımı mesela çok önemli. Buna ilişkin somut sonuç, yani e, nihai olarak oradan e, alıp imza atıp çıktığınız bir başlık var mı diye sormamışlar mesela Erdoğan'a. Ama şimdi Ahmet Hakan diyor ki aynı yalan aynı terane. Bu uçak gazeteciliği orada bulunanlar için iktidar kalemşorları arasından bambaşka, arasında bambaşka bir e, mertebe. Çok önemli bir yer. Yani oraya terfi ettiğiniz vakit, uçak gazetecisi olduğunuz vakit işte e, patronlar bir kere sizi işten atmaları falan zorlaşıyor. Koltuğunuz daha sağlam hale geliyor. Maaşlarınız da ona göre belirleniyor falan. Uçak gazeteciliği önemli. Oraya gidenler dolayısıyla aman hani burada kimseyi rahatsız etmeyelim, şimdi gazetecilik yapmanın ne manası var diye düşünüyorlar. Bir daha çağrılmak için defaatle orada o fotoğrafları, hepsinin böyle gülümsediği fotoğrafları tekrar tekrar verebilmek için kimseyi rahatsız etmiyorlar. Yani gazetecilik yapmıyorlar. Gazetecilik birilerini rahatsız etmektir esasen. Rahatsız etmiyorsanız gazetecilik yapmıyorsunuz demektir. Bu arada bu soruların ifşa olma meselesinden sonra iktidar medyasının içerisinden de itirazlar gelmiş. Yani şöyle diyorlar, hani Erdoğan iyi çevresi kötü meselesi var ya, Erdoğan aslında bunu yapmak isteyen bir lider değil. Erdoğan gazetecilerin sorusuna cevap vermekten korkacak, gazetecilerin sorularının ayıklanmasını, onu rahatsız etmeyecek sorular gelmesini talep edecek bir lider de değil. Ama çevresindeki adamlar, birileri ne hikmetse bunu Erdoğan'a yaptırıyorlar. Böyle diyorlar. Yani Erdoğan'a laf söylemeyeceksiniz biliyorsunuz. Çevresine laf söyleyebilirsiniz ama Erdoğan'ın kendisine laf söylemek yok. Erdoğan iyi, yanlış karar asla almaz, asla hata yapmaz. Birileri ona hata yaptırmış olabilir. Birileri yanlış karar verilmesine e, sebep olmuş olabilir. Onların derdi de şu aslında, mesela bir takım gazetecilerin isimlerini saymışlar. Bu alınanların reytingi düşük, reytingi yüksek, iktidar medyasında olan başka isimler var. Onları niye almıyorsunuz falan diyorlar. Onların derdi de o. Yani Erdoğan'ı bu hale düşürmeyin diyorlar. Halbuki Erdoğan mesela İletişim Başkanı Burhanettin Duran'ı çağırıp şöyle diyebilir. Ya Burhanettin, yani bu Trump da işte otoriter bir lider, o da böyle hukuk, demokrasi falan çok önemsemiyor. Bu yönlerimiz birbirine benziyor. Ama adam Beyaz Saray'a aldı gazetecileri, onlar da çatır çatır soru sordular. Ya biz de hani bu, bu meseleyi bir gözden geçirsek mi acaba falan diyebilir. Erdoğan da bunu demediğine göre bundan bir rahatsızlığı yok demektir. Bir de bu iş yıllardır böyle sürüyor zaten. Erdoğan'ın yanına gazeteci e, yaklaştırmıyorlar. Gazetecinin soru sormasına izin vermiyorlar Erdoğan'a. Ziyaretten Erdoğan'ın neyle döndüğü, Beyaz Saray'daki görüşmeden daha doğrusu neyle döndüğü, neyle oradan kalktığı da hala tartışılıyor. Türkiye'de tartışmalara devam ediliyor.
Ee, işte bir takım talepleri vardı Türkiye'nin oraya giderken. Bu arada gitmeden evvel mesela Amerika'ya uyguladığı vergileri kaldırdı Erdoğan. Milyar dolarlık gaz anlaşmasına imza atıldı. Amerika'dan gaz alacağız. Trump görüşmede Rusya'dan petrol almayı bırakın demişti. Biz Trump bunu söylemeden Amerika'dan gaz almaya başladık. Rusya'dan gaz ve petrol almayı bırakın demişti. Biz daha Amerika'ya gitmeden imzayı attık. Peki bunun karşılığında ne aldık? Somut bir şey. Yani bunlar somut. Türkiye vergileri kaldırdı. Somut. Türkiye gaz anlaşmasına imza attı. Somut. Ama biz ne aldık? Neyle kalktık oradan somut olarak? Bir nükleer işbirliği anlaşması var. Onun dışında somut bir şey görmedik. Herhalde bu somut bir şey görememe meselesi iktidar tarafında, iktidar kalemşorları tarafında da bir e, rahatsızlığa sebep olmuş. C N N Türk yayınında mesela bayağı birbirlerine girmişler. Çok acayipti.
Olmaz yani.
Şimdi bu şu bak ne şovu ya, dur şimdi.
Şov yapma şu an, rica ediyorum ya.
Şimdi burada
Yok ya, ne şovu ya? Siz Türkiye teslim olmuş gibi bir fotoğraf çizemezsin Hande Fırat.
Bağırma.
Sen de o da o da. Çizemezsiniz ya.
lütfen anneciğim bak sen de şey yapma.
Ben buna izin vermem.
Bir dakika.
Tamam.
Sen sakın benim üzerimden.
Hayır, buna izin vermem.
Sakın.
Senin üzerinden değil.
Sakın benim üzerimden bu işe girme.
Bak gereksiz detaylara boğup. Bak bu ya siz bu görüşmenin
Çok pişman olursun.
Bakalım bu kavganın, C N N Türk'teki kavganın tarafları açısından, kavganın tarafları açısından bir sonucu olacak mı göreceğiz. Şimdi Hakan Fidan Dışişleri Bakanı New York'ta Türkevi'nde bu ziyarete ilişkin hem Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hem de Erdoğan'ın Trump'la görüşmesine ilişkin bir basın toplantısı yaptı. Pek çok şey anlattı. Dışişleri Bakanı uzun uzun değerlendirdi. Oraya birazdan geleceğim ama Türkiye'de Hakan Fidan'ın basın toplantısından alınan ve manşetlere çıkarılan e, başlık Kaan'a ilişkindi. Yerli muharip uçak Kaan'a ilişkindi. Hakan Fidan basın toplantısında dedi ki yani bazı sıkıntılarımız var aşılmayı bekleyen Amerika'yla, bunları sayarken işte F on altılar dedi mesela. Bu arada dedi işte Kaan'ın üretimine başlayamıyoruz dedi, motor alamadığımız için Amerika'dan dedi.
Almayı beklediğimiz işte Kaan'ın motorları var, şu anda bekliyor mecliste, Amerikan Kongresi'nde onların lisansı durmuş durumda. Motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların üretimi başlayabilsin.
Hakan Fidan bunu söyleyince doğal olarak Türkiye'de sosyal medyada şu yazılmaya başlandı. E hani Kaan yerli ve muharip uçaktı, yerli ve milli uçaktı. Motorunu Amerika'dan aldıktan sonra bu uçağın yerliliği nerede, milliliği nerede? İnsanlar bunu sormaya başladılar. Ama bu saklanan bir bilgi değil. Saklanan bir bilgi değil. Şöyle, yani Google'da bir araştırma yaptığınız vakit siz de görürsünüz hemen. Zaten e, bu açıklanmış bir şey. Yani F yüz on uçağının motoru kullanılıyor Kaan'da. Şu anda prototipleri yapılıyor. Prototipler için bir anlaşma yapılmıştı. O motorlar Türkiye'ye geldi. Prototipler hazırlanıyor. Bu arada uçak ilk seri üretime başlandığı, başladığı vakit, başlandığı vakit Ee, bu F yüz on uçaklarının motorları kullanılacak. Sonra yerli motor yapılacak. iki bin otuza doğru yerli motorun yapılması planlanıyor. Hakan Fidan'ın anlattığı da bu. Fakat bu Kaan uçağının, yerli ve muharip uçağın o kadar çok propagandası yapıldı ki her seçim döneminde hangardan çıkarıldı, uçuruldu, yürütüldü, o yapıldı, bu yapıldı vesaire. Yerli milli uçak geliyor, dünyada bunu yapabilen az sayıdaki ülkeden biriyiz vesaire falan denildi, denildi, denildi. En nihayetinde herkesin aklına yerli ve milli uçak kısmı oturdu. E şimdi Hakan Fidan Amerika'dan motor alamıyoruz deyince doğal olarak insanlar soruyorlar. Hani yerli ve milliydi diye. Endonezya ile bu arada bir anlaşma yapılmıştı, hatırlayın. kırk sekiz savaş uçağı satacak Türkiye. O zaman şu soru akla geliyor. E yani Amerika'dan motor alıp F yüz on motoru alıp Kaan'a takıp Endonezya'ya mı satacağız diye. Hayır, öyle değilmiş. Savunma Sanayi Başkanı bu arada Hakan Fidan'ın bu sözleri üzerine bir açıklama yapmak zorunda kaldı. E, dedi ki işte üretim planlamamız, takvimimiz bizim işte öngördüğümüz şekilde devam ediyor. Eğer bir aksilik olursa Amerika'dan motor alamazsak alamayı düşündüğümüz, alabileceğimiz başka yerler var diyor Savunma Sanayi Başkanı. O öyle söylüyor. Ee, bu arada işte Endonezya'ya satılan uçaklarla ilgili de söylemiş. Yani yerli motor geliştirildikten sonra Endonezya'ya uçak satılacakmış. Amerikan motoru olan uçak satılmayacakmış. Yani daha mühendisler çalışıyorlar Kaan'a yerli motor yapabilmek için. Bu arada Hakan Fidan'ın Kaan'ın uç, motorunun Amerika'dan alınacağını neden durduk yere hatırlattığını, neden dikkatleri buraya çektiğini düşünürken Namık Tan'ın Twitter hesabındaki paylaşımı gördüm. Namık Tan eski e, Amerikan Amerika'da Washington Büyükelçisi Türkiye'nin ve C H P Genel Başkan Yardımcısı şöyle yazmış. Diyor ki e, benim öğrendiğime göre diyor e, Namık Tan, Selçuk Bayraktar diyor Türkiye'nin F on altı almasına karşıymış diyor. Ee, şöyle F on altılar konusunda Türkiye bugüne kadar bir buçuk milyar dolar ödediği halde Selçuk Bayraktar'ın bu alımı desteklemediği kaydediliyor. Buna göre Bayraktar Kaan uçağının yapımına ve geliştirilmesine öncelik verilmesi düşüncesindeymiş. Bu çerçevede de F on altı alımı yerine savunma sanayindeki işbirliğinin kapsamlı bir şekilde derinleştirilmesinin yanı sıra Kaan için Türkiye'ye motor verilmesini istiyormuş. caatsa yaptırımları da Türkiye ile Amerika arasında çözüm bekleyen başlıklardan biri. Hakan Fidan'ın anlattıklarına göre Caatsa'da bugünden yarına bir adım atılmayacak. Yani Beyaz Saray'da yapılan görüşmede de caatsa yaptırımlarının kaldırılması konusunda bir karara varılmamış. Halbuki Donald Trump ikili temaslara başlamadan evvel o daha ilk Erdoğan Beyaz Saray'a gittiğinde yapılan basın toplantısında bugün bile kaldırma kararı alabiliriz, görüşme iyi geçerse gibi bir laf etmişti. Hakan Fidan'ın söylediği şu bu meseleyle alakalı olarak: görüşmeden caatsa yaptırımları gibi ilişkilerimizi daha da güçlendirmemizin önünde engel teşkil eden sorunların çözülmesi gerektiği konusunda mutabakat sağlandı.
caatsa sorununun çözülmesi gerektiği konusunda mutabakat sağlanmış ama buna ilişkin bir takvim, hemen kaldıralım, bir an önce bu işi bitirelim falan gibi e, bir karar yok anlaşıldığı kadarıyla. Bu arada bu Trump'ın, hani Trump başkanlık kararnamesiyle bunu kaldırabiliyor caatsa yaptırımlarını ama en nihayetinde kongrenin de onayı gerekiyor Türkiye'ye uygulanan bu yaptırımları kaldırabilmek için. Hakan Fidan'a Suriye başlığı da soruldu. Erdoğan ve Trump bu başlıkta, Suriye başlığında Suriye'nin geleceği konusunda ne görüştüler, ne konuştular diye. Net bir açıklama yok Hakan Fidan'ın sözlerinde. Bize söylediği net bir şey yok, kamuoyuna açıkladığı yani. Ama şu cümle önemli. Amerika'nın konuya ilişkin görüşlerinin evrildiğini söyledi Hakan Fidan. Konuya ilişkin görüşlerinin evrildiğini söyledi. Suriye'ye ilişkin Türkiye'nin tutumu belli. Y P G silah bırakmalı, yeni yönetime, Şara yönetimine entegre olmalı ve buna göre bir düzen alınmalı Suriye'de. Türkiye'nin tutumu bu yönde. Bu arada Y P G başlığında Türkiye'de çok tartışma yaratacak açıklama Suriye Demokratik Güçleri'nin dış ilişkiler sorumlusu İlham Ahmet'ten geldi. İlham Ahmed önemli bir isim. Y P G'de, S D G'de çok önemli bir isim. Bir röportaj vermiş. on Mart mutabakatına ilişkin bir soruyu yanıtlarken şöyle diyor İlham Ahmed. Ahmet Eşşara diyor bir takım önerilerde bulundu. Bu öneriler arasında Mazlum Abdi'nin, yani S D G Genel Komutanı'nın, Y P G'nin başındaki ismin veya başka bir S D G komutanının Genelkurmay Başkanı ya da Savunma Bakanı görevini üstlenmesi var demiş İlham Ahmed. Yani Türkiye'nin P K K'nın uzantısı olarak tanımladığı Y P G'nin başındaki ismin ya da onun işaret edeceği başka bir ismin Milli Savunma Bakanı ya da Genelkurmay Başkanı olmasını önermiş Ahmet Şara. Bu öneri gerçekten yapıldı mı? İlham Ahmet bunu söyledikten sonra Suriye tarafından ya da Türkiye'den bir açıklama gelir mi? Türkiye'nin bu önerinin yapılmış olduğundan haberi var mı ve onaylıyor mu? Gerçekten de Y P G'nin başındaki ismin Mazlum Abdi'nin Suriye'de Milli Savunma Bakanı olması ihtimaline Türkiye ne diyor? Bunu gerçekten merak ettim. Ben de bugün bu konuyla ilgili açıklamalar gelecektir. Takip ederiz. Dün akşamın önemli haberlerinden biri de Can grubuna yapılan operasyonla ilgili gelişmeler. Kemal Can, grubun yönetim kurulu başkanı aranıyordu. Gözaltına alın, alınmıştı. Tutuklandı. Cezaevine gönderildi Kemal Can. Onun tutuklandığı haberiyle birlikte Turgay Ciner hakkında yakalama kararı çıkarıldığı haberi de geldi. Turgay Ciner de Can grubuna satılan Habertürk Show T V grubunun, medya grubunun e, eski sahibiydi. O sattı Can grubuna. Şimdi yakalama kararı çıkarıldı. Park Holding'e el konuldu.
Kayyım atandı ve Park Holding bünyesindeki üç şirkete de yine kayyım atandı. T M S F'ye e, aktarıldı bu şirketler ve on yönetici hakkında, Ciner'in şirketlerinde çalışan on yönetici hakkında da gözaltı kararı verildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı açıklama yaptı. Turgay Ciner hakkında çıkarılan yakalama kararına ilişkin şöyle diyorlar. Satış ve devir işlemlerinde örgüt faaliyeti kapsamında suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamaya yönelik kuvvetli şüphe ve bulgular var diyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Yani Habertürk ve Show T V'nin, Bloomberg H T'nin Can grubuna satışında suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamaya yönelik kuvvetli şüphe var. Başsavcılığın açıklaması bu yönde. Bu e, önemli tabii. Turgay Ciner hakkında yakalama kararı çıkarılmış olması çok önemli bir haber ama Turgay Ciner açısından bunun şaşırtıcı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Turgay Ciner çok uzun zaman evvel e, peyderpey Londra'ya taşındı, İngiltere'ye taşındı, yatırımlarını oraya götürdü. Orada hatta çok büyük yatırımlar yaptı. Geçen yıl iki bin yirmi üç yılında şirketlerini orada borsaya açtı Turgay Ciner. Çok büyük böyle milyonlarca dolarlık sterlinlik hatta yatırımları var Turgay Ciner'in. O zaman çok da konuşuldu. Yani Turgay Ciner Türkiye'yi terk ediyor, İngiltere'ye gidiyor vesaire falan diye. Turgay Ciner belli ki bugünlerin gelebileceğini öngörmüş, düşünmüş ve ona göre bir hazırlık yapmış e, bugünler gelmeden evvel. Yani yakalanmış bir Turgay Ciner görmeyeceğiz muhtemelen. Türkiye'ye getirilmiş, cezaevine konulmuş ya da mahkemeye çıkarılmış bir Turgay Ciner görmeyeceğiz. Ee, sonraki günlerde ama bu Turgay Ciner'e ait başka şirketler için de kayyım kararı alınabilir. Yeni atamalar yapılabilir başka şirketlere. Mesela Can grubunda da öyle olmuştu. İlk aşamada çok geniş bir şirket ağına el konuldu, kayyım atandı. Ama sonra başka kayyım atama haberleri de gelmişti. Muhtemel ki Turgay Ciner için de bir benzeri olacak. Şimdi bu operasyon, Can grubuna yapılan operasyon Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde de tartışma yaratmıştı. Şamil Tayyar mesela, hatırlayalım, dedi ki bu operasyonu kapatmaya çalışanlar var. Mehmet Uçum'u işaret etmişti. Cumhurbaşkanı Başdanışmanını İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek üzerinde baskı kurmaya çalışıyorlar demişti bu operasyonun kapatılması için. Kenan Tekdağ, Habertürk Medya Grubu'nun başındaki isim, tepe yöneticisi, o da gözaltına alınmıştı. Sonrasında serbest bırakıldı mahkeme tarafından adli kontrolle Kenan Tekdağ. Ee, Devlet Bahçeli Kenan Tekdağ'ı serbest bırakıldıktan sonra aradı, geçmiş olsun dileklerini iletti. Bu telefon da önemliydi. Kenan Tekdağ'a açılan bu telefon ve e, En önemlisi, en önemlisi şu. Şimdi be, e, Nisan ayında devir gerçekleşti. Yani bundan beş ay önce Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, beş ay. beş ay önce gerçekleşti bu devir ve iktidarın onayından sonra Ciner bu grubu, kendi medya grubunu Can grubuna sattı. Ve satışın tamamlanması da aylar sürdü. Çok uzun sürdü. İktidarın onayından sonrayı neye dayanarak söylüyorum? Flash T V'nin satışına. Halk T V'nin patronu Cafer Mahiroğlu Flash T V'yi satın almak istemişti, hatırlayalım. Hatta kapora yatırmıştı, yüklü bir kapora yatırmıştı. Fakat son anda devreye girildi ve Flash T V'nin Halk T V'ye satışı engellendi. Sonrasında Erkan Kork isimli bir kişiye satıldı Flash T V. Bu satıştan birkaç ay sonra tıpkı Habertürk'te olduğu gibi kara para operasyonu yapıldı Erkan Kork'a. Flash T V'ye kayyım atandı. Erkan Kork'un diğer şirketlerine de kayyım atandı. Cezaevine gönderildi. Yani o zaman Flash T V'nin Cafer Mahiroğlu'na satılmasında sakınca gören ama Erkan Kork'a satılmasında sakınca görmeyen iktidar ya da her kimse, kimse o güç ya da neyse yargı, devlet her neyse, Erkan Kork'un çok kısa bir süre sonra kara para e, suçlusu olduğunu tespit etti ve oraya operasyon yaptı. Aynı Ciner grubunda, Habertürk grubunda olduğu gibi operasyon beş ay sonra yapıldı ve oraya da el konuldu. O zaman nasıl görmediler kara para suçlusu olduğunu bu grubun ki işte milyarlarca dolarlık bir kara para aklama faaliyetinden söz ediliyor. Ee, gerçekten ilginç ayrıntılar bunlar. Bu operasyonla ilgili bir nüansı da Bahadır Özgür Halk T V'de yazmış. Şuna dikkat çekiyor. Hani TÜSİAD yöneticilerinin gözaltına alındığı, daha doğrusu polis eşliğinde ifadeye götürüldüğü görüntüleri hatırlıyorsunuz değil mi? İki kolunda iki polis, TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi ve Başkanı götürülmüşlerdi adliyeye. Ve TÜSİAD Kongresi'nden sonra gelmişti o görüntüler. O kongrede de iktidara sert eleştiriler yöneltilmişti hukuk ve demokrasi başlığında. Bu arada şunu da söylemişlerdi. T M S F Şubat iki bin yirmi beşte resmi gazetede yayımlanan yasayla birlikte T M S F'ye şüphe üzerine şirketlere el koyma yetkisi verilmişti. Şüphe üzerine. Bunun e, şirketlerde ya da Türkiye'ye yatırım yapmayı düşünenlerdeki endişeyi artıracağını söylemişti TÜSİAD yöneticileri. Bu yasal değişikliğin geri alınması gerektiğini savunmuşlardı. Yasal düzenlemenin daha doğrusu. İşte bu operasyon, Turgay Ciner'e yapılan operasyon bu çerçevede yapıldı. Resmi gazetede yayımlanan bu karar çerçevesinde yapıldı. Yani TÜSİAD yöneticileri biliyorlarmış, gelmekte olanın geldiğini, yaklaştığını biliyorlarmış ve görmüşler. O sebeple uyarmışlar ama uyarıları sonucu değiştirmedi. Hoşça kalın.